Merhaba güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Biraz önce içtim bu kahve falını. Sizin niyetinize, izleyenin niyetine, şimdi izleyenin niyetine açıyorum. Bakalım açınca neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun güzel dostlarım. Başlıyorum. Evet, bakalım neler çıkacak. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. <clears throat> Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak. Bir konuda siz arkadaşlar böyle ağlaya ağlaya bir hal olmuşsunuz. Yani o kadar çok, o kadar çok ağlıyorsunuz ki. Yani ağlaya ağlaya kendinize sıkıntı dert etmişsiniz. Ufak tefek baş ağrıları, tansiyon görüyorum. Bakın sakın ha sakın ha ihmal etmeyin derim dostlarım. En büyük zenginlik sağlık. Bunu unutmayın. Sağlık en önemli şey arkadaşlar. Ama o ağladığınız konu neyse ondan kurtulacaksınız, merak etmeyin. 11 ya da 12 gün sonra çok önemli bir teklif alıyorsunuz. Bu iş teklifi olur, her şey olabilir. Yani sizi mutlu edecek bir teklif. Yani 11 ya da 12 gün sonra bu teklif geliyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 4 ya da 5 tane bir şey alacaksınız evin içine, eşya ile alakalı. 4 ya da 5 parça bir eşya alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bakın Ekim ayındayız. 2021 yılı Mart ya da Nisan ayı gibi. Dostlarım şöyle söyleyeyim, büyük bir para geçecek elinize. Bu parayı iyi değerlendirin derim dostlarım. Çok özel güzel bir para elinize cuk diye geçiyor. Bayağı böyle bir faydalanacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Bir şeye başlamışsınız, böyle bir yarım bırakmışsınız ama artık tamamlayacaksınız. O yarım bıraktığınız neyse onu tekrardan hayata geçiriyorsunuz ve başlıyorsunuz dostlarım. Bakın burada iki tane deve şahlanmış, birleşiyorlar ve size öyle geliyorlar. Sizin iki tane büyük kısmetiniz var ve bu kısmet size 2 ay sonra gelecek ve toplu bir şekilde gelecek, birleşmiş bir şekilde gelecekler. İki tane kısmetiniz güzel dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için.
Büyük bir yükseliş var, merdiven. Yani birinci kattan 2 ya da 3. kata çıkıyorsunuz hızlı bir şekilde. Yani hızlı bir şekilde yükseliş var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada bir adam ya da kadın var. Bekarım diyor ama bu evli çıkacak. Şok olacaksınız. Yani evli kadın, evli adam var burada. Yani bekarım diye kandıracak karşı cinsi ama evli çıkacak. O yüzden bu konuda çok dikkatli ve temkinli olun derim güzel dostlarım. Biri sizi böyle yağlayıp ballıyor. Bilerek böyle yıkama yağlama yapıyor ki sizden bir şeyler koparabilmek için. Böyle kendine doğru çekebilmek için. Bu konuda çok dikkatli olun derim güzel dostlarım. İhmal etmeyin. Her an her şeyinizi alabilir bu kişi. Yani çok böyle yalaklık yapan, şımartan kişiden de uzak durun derim. Şırnak'ın Ş'si, Edirne'nin E'si, isminde soy isminde bir bayan var. Bu bayan size destek olacak. Yani derdinize derman olacak bir bayan, yani öyle söyleyeyim size. Birine yavaştan yavaştan böyle bir yürüyorsunuz ve ondan karşılık alacaksınız. İlk başta böyle bir alamamışsınız ama şimdi ondan karşılık alacaksınız güzel dostlarım. 5 tane yonca çıkmış, yonca yaprağı. Siz 5 konuda yükseliyorsunuz. 5 tane bir şeyi tamamlıyorsunuz. Yani noktalıyorsunuz, hem de güzel bir şekilde noktalıyorsunuz. 2 tane kişi size küsmüş ama gelip barışacaklar. Yani size küstükleri için pişman olmuşlar. Şimdi gelip barışıyorlar. Onu net söyleyeyim size. Üzerinize kocaman bir patlamış göz görüyorum. Nazar çıkmış. Ya da birkaç güne çıkacak. Yani kocaman böyle patlamış göz var. Kocaman böyle iri yarı hem de. Şöyle söyleyeyim, ayağınızı sağlam basacaksınız artık. Önceden bir çürük çarık tahtaya böyle başıp düşmüşsünüz. Artık düşme yok. Ayaklarınızı çok sağlam bir şekilde basıp geleceğinize doğru çok özel, güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz güzel dostlarım. Aranızdaki bağları, ipleri koparıyorsunuz biriyle siz güzel dostlarım. Yani bu bağlar sizi çünkü gitgide yoruyor. Siz de bu bağları, aranızdaki ipleri tamamen koparıp kendi hayatınıza yeni bir yön, yeni bir sayfa çizeceksiniz ve böylesi daha hayırlısı olacak sizin için güzel dostlarım.
30 yaşın üzerinde bir bayan var. Birkaç hafta sonra sizin haneye giriyor ve size bir şeyler anlatacak. Böyle şok olacağınız, şaşıracağınız bir şeyler anlatacak. 30 yaşın üzerinde esmer bir zayıf bir kadın yani, öyle diyeyim size. Kalbiniz çok temiz, o kadar çok beyaz, tertemiz ki böyle. Temiz kalplisiniz. Merhametli, alçak gönüllüsünüz ama bunu kullanmaya çalışan bir bayan, bir erkek var. Bunlar karı koca. Sizin haneye girenler. Bunlara dikkat edin, sakın ha sakın taviz vermeyin derim güzel dostlarım. Yani taviz verdikçe daha da çok üzerimize biniyorlar zaten. O yüzden bir herkesin bence bir kırmızı çizgisi olması gerekiyor. Biri sizin kısmetinize çökmeye çalışıyor. Yani sizdeki kısmeti kendine almaya çalışıyor ve sizi düşürmeye çalışıyor. Bu da sizin arkadaşınız. O yüzden arkadaşınıza bile çok çok güvenmeyin derim güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir şeyi yakalayacaksınız evin içinde. Bu biraz sizin keyfinizi kaçıracak ama neyin ne olduğunu da öğrenmiş olacaksınız en azından bu sayede. Bütün kötülüklerden arınıyorsunuz güzel dostlarım. Birisi sıkan bazı kötülükler var. Kötü kötü tipler var. Onlardan kurtuluyorsunuz, onlardan arınıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz güzel dostlarım. Bir şeye devam etmeyeceksiniz. Duracaksınız, biraz bir mola vereceksiniz. Ondan sonra devam edeceksiniz. Yani biraz böyle bir durma zamanı, biraz hızlanmışsınız ama çok hızlı bir şeye gitmek de iyi bir şey değil aslında. Duruyorsunuz, sonra devam ediyorsunuz. Burada bir adam var, elinde de kese çıkmış. Küçük bir kese böyle, içinde ne var artık bilmiyorum ama bu keseyi size getirecek. Ve bu kesenin içinden büyük bir sürprize karşılaşabilirsiniz. Kötü değil, iyi bir kese yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, biri sizin resminizi çekip birine yollayacak siz fark etmeden. O yüzden dikkatli olun. Geçmişteki birine mi, yeni birine mi artık bilmiyorum ama biri sizin resminizi çekecek. Bu konuda dediğim gibi bir tık dikkatli olun. Etrafınıza daha iyi bakın derim güzel dostlarım. Hanenizin dışında sizin eve girmeye çalışanlar var ama çekiniyorlar, utanıyorlar, giremiyorlar. Çünkü biraz canını sıkmış bunlar, moralinizi bozmuşlar. O yüzden haneye giremiyorlar. Biraz sıkıntılı çıkmış. Bilmiyorum nasıl olur, sokar mısınız ama sizi geçmişte üzmüş kişi tekrardan hayatınıza girmeye çalışıyor. Öyle diyeyim size ama çekiniyor.
Sizin haneye uzun zamandır gelmeyen, ayağını basmayan, size uğramayan biri gelecek. Niye? Çünkü bir çıkarı var. Çıkar olmasa gelmez zaten. Bir şey istemek için gelecek yani. Bu konuda dikkatli olun derim güzel dostlarım. Sürpriz bir gelişme yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir anda birisi sürpriz bir gelişme yapacak. Böyle hayatınızla ilgili, geleceğinizle ilgili daha hızlı ilerlemek için ve bir kariyer sahibi, bir meslek sahibi olabilmek için birisi size destek olacak. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birkaç gün iyi gidiyor hayatınız, birkaç gün kötü gidiyor. Biraz değişik değişik enerjilerde gördüm sizi bu aralar. Yani bir gün iyisiniz, bir gün kötüsünüz, öyle diyeyim. Bence bir toparlayın kendinizi. Kötü olduğunuz zamanlar negatifleri çekiyorsunuz kendinize. Bu konuda dikkatli olun derim güzel dostlarım. Büyük bir sırrınız var. Kimseye söyleyemiyorsunuz ama böyle artık birine galiba söylemek istiyorsunuz. Ve söyleyip rahatlayacaksınız. Siz bilirsiniz ama söyleyeceğiniz kişiye de çok dikkat edin. Ve temkinli olun. Ne olur ne olmaz bilemezsiniz dostlarım. Bu aralar ikili ilişkilerde biraz sizi yorgun ve bitkin tartışmalı gördüm. Biraz kendinizi toparlayın. İkili ilişkiler böyle tartışmalı, yoğun bir şekilde devam ederse bu ilişki ayrılık olacak. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Siz iki kişi arasında kalmışsınız. Bir o çekiştiriyor, bir öbürü çekiştiriyor. Yani ortada kalmışsınız. İki arada bir derede kalmışsınız. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırmış durumdasınız. Artık bir seçim yapma zamanı. Bir seçim yapmanız lazım, yoksa siz yıpranacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, dertleniyorsunuz bu aralar. Bir konudan dolayı muzdaripsiniz. Ve dertleniyorsunuz. Bu dertlerinizin cevabını alacaksınız. Biraz daha bekleyin, sabredin, cevabını alıyorsunuz dostlarım. Sizin değerinizi anlamayıp da giden biri var ama sonradan pişman olup değerinizi anlayacak. Geri gelecek ama bu sefer de siz kabul etmiyorsunuz. Yani hem gittin, değerimi anladın da ne oldu, niye geldin, nasıl anladın yani. Bu sefer de siz kabul etmeyeceksiniz dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, bir konuda ağlamışsınız. Yakın bir tarihte, hatta bir iki hafta olabilir. Bu ağladığınız konu diyeceksiniz ben boş ağlamışım meğersem. Yani artık o konuyla alakalı hiçbir şekilde ağlamayacaksınız dostlarım. A harfi bir erkek 7 gün 8 gün sonra sizi arayacak A harfi bir erkek. Şöyle söyleyeyim, bir umudunuz kalmış diyorsunuz, benim tek bir umudum kaldı. Ona yönelmem lazım diyorsunuz ve yöneleceksiniz de. O tek umudunuzu kendinize doğru yavaş yavaş çekeceksiniz güzel dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. <clears throat> Şöyle sallayalım. Evet. Biraz dileğinizin daha vakti var. Biraz zorlu bir süreçtesiniz şu anda. Bu zorlu süreci atlattıktan sonra zaten dileğiniz gerçekleşecek. Umarım hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım bu tabakta neler çıkacak dostlarım. Bir şeyi gözden çıkarıyorsunuz. Yani diyorsunuz ben mutsuzum. Gözden çıkarayım da mutlu olayım diyorsunuz. Bir şeyi artık gözden çıkarıp rahatlayacaksınız ve çıkarttıktan sonra emin olun daha da bir mutlu olacaksınız. Demek ki bazı şeyleri de gözden çıkartmak gerekiyormuş. Siz de bunu yapacaksınız zaten güzel dostlarım. Fransa'nın F'si bir kadını tanıyor musunuz? Firdevs olur, Funda olur, Fatma olur, Feride olur. F harfi. Bu kadın iyi niyetli gibi yansıtıyor herkese kendini. Ama tam tersi. Yani bu kadın çok fitne fesat, çok aşırı derecede meraklı bir kadın. Ve bu kadın bir şeyler de koparmaya çalışıyor çevresinden. Bu kadına dikkatli olun tanıyorsanız eğer. İçinize kapanmışsınız. Bu içinize kapanıklığınızdan bir an önce böyle bir çıkmanız lazım, açılmanız lazım dostlarım. Çok içinize kapanmışsınız yani, onu söyleyeyim size. Burada Arapça kelimeler, dua, sureler çıkmış. Yoğun bir şekilde birine dua ediyorsunuz. Umarım duanız gerçek olur. Dua bir insanı hafifletiyor, rahatlatıyor güzel dostlarım.
Artık geriye dönüp bakmayacaksınız. Yani geçmişe baka baka, geriye döne döne <clears throat> bir hal olmuşsunuz. Artık geçmişe bakmayıp geleceğe bakacaksınız. Geleceğe yatırım yapacaksınız. Böylesi daha iyi arkadaşlar. Yani geçmişe dönemeyiz ama geleceğe planlar yapabiliriz, hesaplar yapabiliriz. O yüzden geçmişe dönüp de geriye bakıp da kendinizi boşunuza üzmeyin yani. Kafanızı böyle bir geriye atmayın derim güzel dostlarım. Seçim yapacaksınız arkadaşlar. Biraz zorlanacaksınız ama iki kişi arasında bir seçim yapacaksınız 4 hafta sonra. Bence de seçiminizi yapın, ona göre kararınızı verin derim. Bazı uzamış işler var hayatınızda. Bunlar da en azından uzamamış olur. 16-17 yaşlarında burada bir erkek var. Ailesine çok sıkıntı çıkarıyor, stres çıkarıyor. Artık bir toparlanması lazım, düzelmesi lazım. Çok yorulmuş ailesi. Bir sınava gireceksiniz. Siz, çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Bu sınav kazanılıyor, onu söyleyeyim. E harfiyle başlayan bir kadın, sarışın gözlüklü bir bayan oturmuş. Kara kara sizi düşünüyor. Ve sizi çok özlemiş bir bayan. Uzakta küs olduğunuz biri var mı? Çok özlemiş, onu söyleyeyim size. Yerinizi sağlamlaştırıyorsunuz. Oturmuşsunuz böyle cuk diye. Yerinizi nasıl sağlamlaştırabilirim diye düşünüyorsunuz. Ve yerinizi sağlamlaştıracaksınız dostlarım. <clears throat> Bir sayfa kapatacaksınız. Sizi yoran bir sayfa. Bu sayfayı kapatıyorsunuz. Böylesi daha iyi olacak. Bence de sizi yoran, üzen kim neyse o sayfayı kapatın. Rahatlayın derim güzel dostlarım. Burada biri var, iğneleri eline almış böyle bir kadın. Size batırmaya çalışıyor ama batıramayacak. Sizi yenmeye çalışacak ama yenemeyecek. Siz onu yeneceksiniz. Burada namaz kılan genç bir erkek var. Duası var. Umarım duası kabul olur. Ama bu genç erkek biraz sıkıntılı çıkmış 25-30 yaşlarında. Büyük bir sıkıntısı var, atlatamıyor. Kimseden destek de isteyemiyor. Ama birilerinin de artık anlaması lazım. Ailesi de destek olmuyor bu erkeğe. Çok sıkıntılı çıkmış. Biraz bu aralar dengeniz bozulmuş arkadaşlar. Kendinizi toparlayın derim. Çok yorgun ve bitkin gördüm sizi. Bir an önce bir toparlayın. Gücünüze güç katın derim dostlarım.
Burada çarşaflı bir kadın var. Tesettürlü, çarşaflı. Bu kadının sadece gözleri gözüküyor ama. Biraz çekik gözlü, iri gözlü bir kadın. Hatta renkli gözlü bir kadın, öyle diyeyim. Bu kadın hiç iyi niyetli değil. Onu söyleyeyim. Çok fazla ağırlığı olan bir kadın. Bu kadında çok fazla ağırlık var. Ve saçma sapan işlerle uğraşıyor. Böyle biri varsa tanışınız, bir bakın derim dostlarım. Ufak tefek bir iş görüşmeleriniz var. Çalışanlar bir iş değişikliği yapmayı düşünüyorsunuz. Umarım hayırlısı olur. Bir iş değişikliği de var burada. İş bulmadan da sakın ha sakın çıkmayın derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, gezmeye tozmaya gidiyorsunuz. 2 ya da 3 hafta içerisinde bir değişiklik olacak hayatınızda. Bir gezip tozacaksınız. Bunalmışsınız. Şöyle söyleyeyim, gözlerinizden etkilenen birisi gözlerinizi söyleyecek. Yani senin gözlerinden çok etkilendim. Yani sizden etkilenecek kişiyi siz tanıyorsunuz, söyleyememiş ama açılıyor yavaştan yavaştan söylüyor yani, öyle diyeyim size. Bence de kim ne besliyorsa içinde söylemesi lazım. Ama bu kişi sizinle alakalı çok güzel şeyler besliyor yani, öyle diyeyim size. Biri size bir ay sonra bir sorumluluk verecek. Eğer bunu yerine getirirseniz daha da yükseleceksiniz. Bu da iş yerinde. İş yerinde size ekstra bir sorumluluk veriyor ve sizi deneyecekler. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.